Ah, zil çaldı. Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün ne, ne yapıyoruz Lina Bilce?
Biz ne yapacağız?
Evimizi gösteriyoruz değil mi? Hadi gelin içeri.
Evimiz villa bizim bugün.
<laughs> Evet, bugün evi tanıtacağız değil mi Lina Bilce arkadaşlarına?
Arkadaşlar yolumuz çok uzundu. Biz de buraya geldik.
Evet, buraya geldik. Gelin içeri artık. Gelin, gelin, gelin Meryem Hanım gelin. <laughs> Buradan da bay bay yapalım.
Yukarı.
Lina Bilce sen görünüyor musun? Gel benim kucağıma. Dur, dur. Ama ilk önce nereden başlayalım? Aşağıdan başlayalım, yukarıdan başlayalım?
Yok.
Yukarıdan başlayalım, evet. Hadi gelin bakalım.
Arkadaşlar gelin de size yukarı göstereyim.
Kapımızı kapatalım o zaman, evet. Bekle Lina Bilce. Bakalım. <laughs> Hadi bakalım. Yukarıda kimin odası var? Bilin bakalım. Kimin odası var Lina Bilce? Lina'nın odası var. Burada kimin odası var? Merve'nin, Merve teyzesinin odası var. Evet, gel. Hı. Şimdi burada ne var? Anlat. Lina Bilce anlatsın bence biraz.
Burada balkonumuz da var.
Evet, burada iki kişilik yatağımız var.
İsterseniz açayım odayı.
Evet, aç bakalım, göster. Burası nereye bakıyor? Diğer eve bakıyor değil mi? Gel gel. Balkon manzarasını da gösterelim. Burası bizim odamızın, Meryem teyzesiyle benim odamın manzarası. Şöyle şurayı da gösterelim bence.
Bizim mağazamızın odası da var.
Çok güzel.
Burada fiş de var. El yıkama lavabosu da varmış.
Evet. Şimdi bu içeriği gösterelim. Gel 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 gel. Evet. Burada burası küçük bir oda değil mi Lina Bilce? Lina. Burası. Evet, burası Lina'nın yatağı değil. Tabii ki de benim yatağım. Burası da Meryem teyzesinin yatağı değil mi?
Evet.
Ama arkadaşlarını da göster. Burada küçük bir banyomuz var, tuvaletimiz var. Burada da böyle bir ufak bir banyomuz var değil mi Lina Bilce? Evet. Hadi diğer odaya geçelim. Lina'nın odası orası. O zaman burada da Lina Bilce'nin odası var. Odasına ama önce burada çok güzel bir cam var Lina. Ben bu camı çok seviyorum. Direkt bizim odadan doğru dışarısı görülüyor. <laughs> Acıdı mı elin? <laughs> Tamam, öpücük bu.
Acımadı.
Burası da kimin odası bilin bakalım. Kimin? <laughs> Lina Bilce'nin. Hadi geç bakalım. Tamam. Bu odayı da gösterelim o zaman arkadaşlarına. Burada böyle Lina'nın bir masası var. Bir masası var Lina Bilce'nin. Aa, buranın balkonu daha güzel. Ama ilk önce şurayı da gösterelim. Gel.
Burada da <laughs> merhaba. Daha büyük bir banyo var. Ebeveyn banyosu ama Lina Bilce kaptı bu odayı.
Evet, burası Lina Bilce ve annesinin odası.
<laughs> Evet.
Biraz da cam var.
Evet, burada da cam var. <laughs> Camıma bakalım mı? Bakın buranın manzarasına bakın. Gelin gelin. <laughs> Çok güzel Fethiye manzarası.
Evet. Çok hoş.
Evet, kapatalım da gelin. Şimdi Lina'nın odasının balkonu bizimkinden daha güzel ya.
Evet.
Çok kıskanıyorum. Çok kıskanıyorum. Gel Meryem teyzesi, gel gel gel.
Bu da
Buradan havuzu görüyorsun ve direkt bizi izleyebiliyor yukarıdayken. Ama zaten hep aşağıda havuzda oluyor. <laughs> Değil mi Lina Bilce?
kucağı.
Buranın manzarası, aşağı manzarası çok güzel.
Beni kucağınıza alayım.
Gel. Sıcak. Lina'nın balkonu havuz görüyor.
Ama
O da Lina'nın şeyi. Neydi o Lina? Unicorn muydu?
evet.
Unicorn. <laughs> Evet, burası daha güzel değil mi? Biz niye buraya kaptırdık Meryem onları?
Bizim bak.
<laughs> Neden?
Bilmem.
<laughs> Neden kaptılar?
Acaba?
Odamızı değiştirmek istiyorum.
Ha, ben değiştirmek istemiyorum.
Ben odamızı değiştirmek istiyorum.
Ben değiştirmek istemiyorum.
Ama ben orayı daha çok sevdim. Burayı daha çok sevdim. Neden? Ya şurası çok güzel ya. Baksanıza. Ya baksana şuraya. Daha manzaralı ve aşağı bakınca da bizi gördü bir manzara.
Arkadaşlar şimdi çatı katımıza çıkacağız biz.
Evet. Bir şey, çatı katını tabii ki de kullanmıyoruz ama Lina Bilce oraya çıkmak istiyor. Hadi gelin size de gösterelim. Evet.
Orası da çatımıza çıkıyor.
Evet, çatı kapısı. Ay burası çok sıcak.
Ya.
Evet, kelebek varmış. Gel. Burada kocaman bir teras var.
Beni kucağına al.
Çıkalım yukarı. Evet, çok sıcak ama <laughs> ben de çıkamam.
Biz buraya bir kere çıkmıştık.
Evet. Burada böyle manzara yukarıdan görüyorsunuz. Bak. Aa, soğumuş gel. üç yüz altmış derece. Ay şuraya bakın, çok güzel. Değil mi Lina Bilce?
Burada şu an çok yüksekteyiz.
Evet. Böyle bir teras var. Değil mi Lina Bilce?
Bak, bak.
Şimdi Lina kaçtı önden aşağıya. Şimdi evin giriş katına çıkıyoruz. Yani başladığımız noktaya geliyoruz. Değil mi Lina? Lina buradaymış, bizi bekliyormuş. Gelin. Gel Meryem, gel Meryem. Evet. Evet, aslında burası en çok kullandığımız yer. Çünkü neden? Hem oturma odası var, hem mutfak var. Amerikan mutfağı var. Mutfağı böyle. Gel Lina Bilce, gel gel gel.
Çay yapmış biri. <laughs> Çay kaynıyor, hadi bitsin de çay içelim. Olur mu Lina? Hadi gel. O zaman neyi gösterelim? Bahçemizi gösterelim. Lina'nın oyuncaklarına bakın. Bakın bakın. Buradan oturma odasına geçiş yapıyoruz. Burada bir yemek masamız var.
Evet.
Akşam yemekleri burada güzel oluyor. Ama biz genelde hep bahçede yiyoruz. Burada da böyle bir oturma odamız var.
Vakit geçiriyoruz. Burada Lina Hanım'ın oyuncakları tabii ki.
Ve Lina Hanım'ın oyuncakları var. Barbie'si var ve bunları yeni aldı. Bunlar da cinsiyeti belirleniyormuş. Bunları da size video çekecek Lina Bilce, değil mi?
Hı hı. Heyecanla bekliyoruz.
Evet, bahçeye çıkalım mı? Çok güneş var ama.
Bakalım şöyle.
Ama ben oraya bir kere çıktım.
Burası da bahçemiz.
Evet.
Evet, Lina açsın bu sefer.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi sıra neydi Lina Bilce?
Arkadaşlar. Havuz.
Havuz ve bahçe. Gelin bakalım. Gelin gelin burası. Burada tahmin edin bakalım. Lina'nın en sevdiği yer neresi? Neresi ben söyleyeyim mi Lina?
Söyle.
Bence bu. Havuz mu mu? Hangisi sence Meryem?
Havuz.
Lina yüzmek için heyecanla bekliyor.
Ama hangisi, havuz mu hamak mı daha çok kullanıyor?
Bence hamak gel. Salıncağa bin aşkım.
Neyse havuzu. Atlayacağım mı? <laughs> Girelim mi?
Attım
Gel beş.
<laughs>
ayaklarımı su sokayım.
Ayaklarını sokalım. Hadi sok bakalım.
Atlayın atlayın kıyafet atlayın yüzmeyin.
Hayır, akşam oyun oynayacağız. O oyunda cezalı oyun. Kim kaybederse o atlayacak kıyafet. Yoksa mayo ile bikiniyle gireriz canım, değil mi?
Aa, bekliyoruz heyecanla.
Evet. Aa, size şeyi de gösterelim.
Burası da bahçemiz.
Şimdi şeyi de gösterelim mi? Biz burada akşamları çok eğleniyoruz. Gündüz öğlen zaten çok yoğun oluyor.
Şimdi nereye gidiyoruz Merve?
O zaman gel diğer evi de gösterelim. Evin girişini gösterelim. Buradan aslında burası ikiz villa.
Evin evin girişinden arabamızı göstereyim.
Evet.
Gelin.
<laughs> Evet.
Oo.
Buradan şimdi direkt aslında
Burası bizim evimizin camı.
evet, burası bizim villanın kenarı, boşluğu. Aslında burada iki tane bakın.
Evet.
Aynısını iki tane yapmışlar.
Şimdi komşu villamıza geçiyoruz.
Çok güzel. Evet, komşuya geçiyoruz. Burası bizim evin girişi.
Ben biliyor musun?
Bakın aynısı aslında burada da var. Bu açıdan da gösterebiliriz. Bizimkinin aynısı.
Ama bizimkinin aynısı değil. Çünkü ip var.
Evet. Mangal da var. Akşam mangal da yapıyoruz.
Mangal partisi yapalım mı Lina?
<laughs> Yapalım mı Lina bu akşam?
Şimdi otoparkımıza geçiyoruz.
Aslında burası da otoparkı. Böyle. O zaman bahçemize gidelim. Bir bahçemize gidelim.
Vedayı nerede yapıyoruz? Tekrar.
Bence kahve de içeriz Meryem. Elini bıraktı bizi gitti. Koş bakalım.
Lina Bilce bizi bıraktın yine ya. <laughs> Evet, tekrar bahçemize geri geldik diğer evden. Orada misafir varken ya da o ev kullanılıyorken aradaki kapıyı kapatıyoruz. Tamamen ayrı alan oluyor. Ama şu anda kimse olmadığı için orası boş. Sadece biz varız burada.
Ouch, ıslandım.
O yüzden orası açık, direkt otoparka doğru gidiyoruz. Evet, Lina Bilce o zaman... Ay, bize su sıkıyormuş. Hayır.
Oh my God.
Hayır, bize su sıkıyorsan. <laughs> Hayır. Ben de sana havuzdan atarım. Doldurdun mu?
Merve hadi, hadi, hadi ayaklarımı
İçinde su mu var onun?
Dışarıdan da gösterelim.
sokayım.
Böyle. Ya sanki bana su atacakmış gibi hissediyorum. <laughs> Hayır. Ama yapma. Video çekiyoruz Lina Bilce.
Evet arkadaşlar, ne demek istersin Lina'cığım?
Bak beni ıslatıyor. Hayır.
Gün batarken ne söylemek istersin?
Meryem'i ıslattım.
<laughs> Meryem'i ıslattım. Arkadaşlarım ne söylersin? Meryem'i ıslattım.
Şezlongumuzu da ıslattım.
Tamam. Şimdi
Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Goodbye.
görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı
Yer kaymayı, öpücük almayı.
unutmayın. Şimdi atayım mı buraya? <laughs> Hadi görüşürüz. <laughs> Oh be. Yine burada birileri videoyu kapatıp keyfi başlamış. Görüşürüz.
Arkadaşlar sizi ben çok seviyorum.
Ya Lina, ben de gelmek istiyorum ama. Ben de geleyim mi?
Gelme.
Gelmeyeyim mi? Unicorn'uma ben bineceğim. Beni istemedi. Aa, küseceğim.
Lina Bilce su çok güzeldi aşkım.
Lina. Gel bana gel bana gel. Gel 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 gel. Aa, bana atabilirsin. <laughs>
Atabilir. Teyzen at. At bize.
Hayır. Hayır. <laughs> Ayaklarını çırpabilirsin, ellerini çırpabilirsin. Keyif yatıyor, yattı. Ah.
Ayaktan çöp aşkım. Bilmiyorum.
Lina yok. Yüzü görünmüyor. Unicorn olmuş Lina.